Bir rivayete göre Napolyon'un emrinde görev yapan komutanlardan biri Napolyon'a şunları diyor. Majesteleri, sizden bu kadar uzun olmaktan rahatsızlık duyuyorum. Napolyon da şu cevabı veriyor. Boyum kısa olabilir ama eğer benimle dalga geçersen bu açığı kapatmak için kafanı keserim. Sonunda bu Fransız imparatoru Avrupa ülkelerini kasıp kavurur ve tarihte gerçek bir dev olarak anılır. Bu hikaye bin dokuz yüz elli altı yılında teorisyen Alfred Adler'in kısa boylu erkeklerin boylarını belirli davranışlarla telafi ettiği Napolyon kompleksi adlandırmasına ilham olur. Bu sendroma göre kısa boylu olanlar rekabet ortamında daha uzun boylu bir rakiple karşılaşma durumunda uzunlardan daha fazla risk alma ve şiddet gösterme eğilimine sahip. Bu riski alan kişi aslında karşı tarafa boyumu geç, bak benim daha iyi genlerim var demek ister. Böylece boy dezavantajını telafi edebilir. Ayrıca riske eğilimli erkeklerin daha uzun ve güçlü algılandığına yönelik de birçok çalışma mevcut. Bu yüzdendir ki bizler de genellikle imparatorlar, komutanlar ya da devlet yöneticileri gibi kişileri daha uzun boyluymuş gibi algılarız.